Herkese merhaba. Bu videoda 5. sınıf Türkçe dersi kazanım kavrama testlerinden 5.si olan cümlede anlam başlıklı testi çözeceğiz. Dilerseniz ilk sorudan başlayalım. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi kutularda verilen cümle çeşitlerinden herhangi birine örnek olamaz? Duygusallık bildiren cümle, abartı bildiren cümle, sebep sonuç cümlesi, karşılaştırma cümlesi demiş. Bakalım. A. Nehir yatağındaki evlerin boşaltılması gerekiyordu diyor. Burada arkadaşlar şöyle bir duralım. B. Bu yıl son 30 yılın en soğuk kışı yaşanacak diyor. Son 30 yılla bu yılı karşılaştırdı. Dolayısıyla karşılaştırma cümlesi. B'yi eledim. C. Bir arada olduğumuz mutlu bayramları çok özledim. Burada duygusallık bildiren bir ifade var. Dolayısıyla eledim. D. Çok yoğun olduğu için arkadaşlarıyla buluşamadı. Arkadaşlarıyla buluşamamasının sebebi neymiş arkadaşlar? Çok yoğun olması. Dolayısıyla sebep sonuç cümlesi. Fakat A şıkkı abartı bildiren bir cümle değildir arkadaşlar. Nehir yatağındaki evlerin boşaltılması gerekiyordu diyor. Herhangi bir abartı ifadesi yok. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır. Yukarıdakilerden herhangi birine örnek olamaz. İkinci sorudayız. Numaralanmış cümlelerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bakalım baştan sona bir okuyalım. Başka dilini öğrenemez kendi dil bilmeyen. Nasıl düzenleyebilirim bunu arkadaşlar? Kendi dilini bilmeyen başka dil öğrenemez şeklinde kurabilirim. Dolayısıyla kendiyle başlayacak, yani 4. Daha sonra dilini şeklinde devam edecek 2. Bilmeyenle devam edecek 6. Daha sonra arkadaşlar 1 ile devam edecek 1. 5 ile devam edecek. Dil öğrenemez de bitecek. Nasıl olması lazımmış? 4, 2, 6, 1, 5, 3 şeklinde olmalıymış. Bu da arkadaşlar C şıkkında verilmiş. Dolayısıyla cevabım C. Eğer bir anda böyle yerleştiremezseniz arkadaşlar kelimeleri cümle içinde doğru yerlere, şıklardan giderek de en anlamlı ve en kurallı hangisi oluyorsa onu seçebilirsiniz. Cevabımız bu cümle için C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç anlamı vardır? A. Aşağı yukarı bir ay önce bu mahalleye taşındı. Herhangi bir sebep sonuç anlamı yok. B. Masanın üzerindeki dergilerden birini alıp okumaya başladı. Neden almış? Herhangi bir sebep veya neden yok. Dolayısıyla eledim. C. Şehrin gürültüsünden bir an önce uzaklaşmak istiyordu. Şöyle bir dursun.
Çok benzemiyor ama yine de bırakalım, iki şık arasında kalalım. D. Eski şarkıları dinlediği için derin hayallere daldı. Şimdi burada sonuç olarak derin hayallere dalması söz konusu. Bunun sebebi neymiş? Nedeni neymiş? Eski şarkıları dinlemesiymiş. Dolayısıyla D şıkkı neden sonuç cümlesidir. C'yi de bu sayede eledik arkadaşlar. Cevap Denizli. Dördüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde öznel anlatım vardır? Yani kişiden kişiye değişen, kişisel düşünceleri içeren bir anlatım istiyor benden. 1. Ülkemizin en büyük adası olan Gökçeada, Çanakkale'nin bir ilçesidir. Nesneldir arkadaşlar. Altına da ne yazdım? 2. Ülkemizin en batı noktası olan İnceburun bu adada bulunuyor. Herkes için bu da gerçek bir yargı arkadaşlar. Dolayısıyla nesneldir. Eledim. 3. Gökçeada halkının geçim kaynaklarından biri zeytinciliktir. Bunu da herkes kabul eder arkadaşlar. Dolayısıyla ne dedim? Nesnel yani. 4'e bakıyorum. Adada ayrıca Türkiye'nin en lezzetli zeytinyağı da üretilmektedir. Şimdi burada en lezzetli dediğinde işler karışıyor arkadaşlar. Olaya öznellik katmış oluyor. Dolayısıyla öznel olan dördüncü cümleymiş. Dördüncü cümlede öznel bir anlatım söz konusudur. 5. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Okuyalım. Sokullu Mehmet Paşa'nın koca kavuğu ve uzun boyuyla elleri önünde bağlı, gözleri yerde yavaş yavaş saltanat arabasına yaklaştığını gördüm. Burada arkadaşlar kelimelerle bana bir resmetti. Bir olayı, yani bir manzarayı anlattı bana. Sokullu Mehmet Paşa'yı anlattı. Onun neler yaptığını bir resim çizer gibi anlattı. Yine tekrar edelim. Ne yaptı yani? Betimleme yaptı. Zaten betimlemeye ben ne diyordum arkadaşlar? Kelimelerle resim çizme sanatıdır diyorduk. Dolayısıyla cevabımız Bursa. 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üzülme anlamı vardır? Bakalım. A. İşlerini yarına bırakman çok doğru değil. Burada sanki biraz tavsiye var. Sitem gibi bir tavsiye. Dolayısıyla üzülme söz konusu değil. Eledim. B. Ömrü boyunca genç yazarlarla ilgilendi. Burada da bir tespit söz konusu arkadaşlar. Burada bir üzülme yok. Eledim. C. Sorunları görmezden gelmekten vazgeç artık. Burada da bir sinirlenme söz konusu. Dolayısıyla bunu da eledim. D. Çocukların perişan halini görünce içim parçalandı. Bakın üzüldüğünü ifade ediyorum. Okurken bile bu duyguyu vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır. Üzülme bildiren cümle D şıkkında bulunmaktadır. 7. Öznel anlatım kişisel görüşler içerir. Nesnel anlatım ise kişisel görüşlerden uzak, kanıtlanabilir yargılarla oluşturulur. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnel anlatım vardır?
A. Sanatçının son kitabı 10. baskısını yaptı. Şimdi burada öznel bir ifade yok. Neden? Benim için 10. baskı, başkası için 8. 7. baskı olamaz. Herkes için aynı doğrulukta bir yargıdır. Dolayısıyla birinci cümlem nesneldir. Cevap A. Diğerlerini de kontrol edelim arkadaşlar. B. Bu güzel deniz insana huzur veriyor. Şimdi güzel deniz derken, huzur veriyor derken kişisel düşüncelerini ifade etmiş. Dolayısıyla öznel anlatım kullanılmış. C. Yeni gömleğin sana çok yakışmış diyor. Yine yakışmış derken burada arkadaşlar öznelliğe kaçmış. Çünkü ben yakışmış olarak görebilirim. Başkası hiç yakıştırmayabilir. Dolayısıyla bunu da elemem lazım. B, C gitti. Geldik D'ye. Maç izlemek çok eğlenceli bir etkinliktir. Size göre eğlenceli olabilir fakat bana göre hiç eğlenceli bir etkinlik değildir. Dolayısıyla burada da öznel bir anlatım söz konusudur. Yani bu cümle için B, C ve D şıklarında öznel anlatım kullanılmışken A şıkkında nesnel anlatıma başvurulmuştur. Cevap Adana'dır. 8. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yoktur? 1. Kutuplar sıra dışı doğal güzellikleri olan bölgelerdir. Şöyle bir dursun. 2. Yeryüzündeki en çetin iklim koşulları buralarda yaşanır. En çetin iklim koşulları derken diğer yerlerde yaşanan koşullarla karşılaştırmış. 2'de karşılaştırma var. 3. Mevsimsel değişimler dünyanın hiçbir yerinde kutuplarda olduğu kadar büyük olamaz. Dünyanın hiçbir yerinde derken diğer yerlerle kutupları karşılaştırmış. 3'te karşılaştırma var. 4. Buralarda yalnızca en dayanıklılar ve en güçlüler hayatta kalabilir. Şimdi en dayanıklılar ve en güçlüler derken bunları diğer canlılarla, yani güçsüz ve dayanıksız olanlarla karşılaştırmış. Dolayısıyla burada da karşılaştırma vardır. Yalnızca A şıkkında verilen birinci cümlede karşılaştırma bulunmamaktadır. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. 9. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Önce yargıyı sonra cümleyi okuyarak gideceğim. A. Birinci cümlede nesnel anlatım yapılmıştır dedi. Biri okuyorum. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Behramkale yani Asos milattan önce 6. yüzyılda volkanik bir tepenin üzerine kurulmuş. Burada nesnel bir anlatım söz konusu. Dolayısıyla A'yı eledim. Çünkü kişiden kişiye göre değişmeyen, herkes tarafından kabul edilen doğrulardan bahsetmişti. İkinci yargıya bakayım. İkinci cümlede abartma anlamı vardır demiş. Okuyalım. Kendine özgü dokusu ve mimarisiyle dikkat çeken bu yerleşim sert rüzgarlara direnen taş yapılarıyla öne çıkıyor. Burada arkadaşlar sanki abartma yok gibi ama şöyle bir dursun. C'ye bakalım.
Üçüncü cümlede neden sonuç ilişkisi söz konusudur dedi. Bakalım üçüncü cümleye. Evlerde kullanılan andezit zor işlenen ama zamana karşı direnebilen bir taş olduğundan yapıların ömrü uzun. Yapıların ömrünün uzun olmasının nedenini belirtmiş. Dolayısıyla bu yargı doğrudur. Dörde bakıyorum. Dördüncü cümlede karşılaştırma yapılmıştır diyor. Bu taşla inşa edilen yapılar dün olduğu gibi bugün de Behramkale'nin dokusunu oluşturan en önemli aktör. En önemli aktör derken arkadaşlar burada bir karşılaştırma söz konusu. Diğer aktörlerle en aktörü karşılaştırmış. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yanlış olan yargı B şıkkıdır arkadaşlar. İkinci cümlede abartma söz konusu olamaz. 10. sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine önce yargıyı sonra cümleyi okuyarak gideceğiz. A. Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır diyor. Birinci cümleyi okuyalım. Kamp ateşi bir kampı kamp yapan en önemli ögedir. En önemli ögedir derken kampı kamp yapan diğer ögelerle bu ögeyi karşılaştırmış bulunuyor. Dolayısıyla karşılaştırma var. Bu yargı doğru. İkinci cümleye bakayım. Yani ikinci şıkkıma, B şıkkıma bakayım. İkinci cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır dedi. Hemen okuyalım. Birçok kampçı geceleyin çevresinde oturulacak bir ateş yakmak ve bu ateşin etrafında sohbet etmek için gider kampa. Neden giderlermiş? Ateş yakmak ve orada sohbet etmek için. Yani amaçları buymuş arkadaşlar. Dolayısıyla amaç sonuç ilişkisi vardır. Doğru. Eledim. C. Üçüncü cümlede koşul anlamı söz konusudur dedi. Hemen bakalım. Dans eden alevler, kızıl korlaşmış odunlar, yanan dalların çıkardığı çıtırtılar insana farklı bir heyecan yaşatır dedi. Burada herhangi bir koşul söz konusu değil. Şöyle bir dursun. D'ye bakıyorum. Dördüncü cümlede öznel anlatımdan yararlanılmıştır dedi. 4. Hele bir de sıcak çikolata ya da kakaolu süt varsa ateş başında oturup gökyüzündeki yıldızları izlemenin tadına doyum olmaz. Bana göre tadına doyum olmazken başkasına göre çok sıkıcı bir durum olabilir. Dolayısıyla burada öznellik söz konusudur. Bunu eledim. Yani yanlış olan, söylenemeyecek olan yargı 3. cümlede koşul anlamı söz konusudur ifadesi 3. cümlede söz konusu olan bir koşul anlamı yok arkadaşlar. Cevabım Ceyhan. 11. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir durum nedeniyle birlikte verilmiştir? Bakalım. Birinci cümleyle başlayalım arkadaşlar. 1. En şiddetli fırtınaların yaşandığı Neptün gezegeninin tahminen 12 uydusu bulunur. Fakat bunun nedeni yok. Dolayısıyla eledim. 2. Uydulardan biri olan Triton buz kütlesi şeklindedir ve uzaya gaz ile çamur püskürtür. Peki nedeni var mı? Yok. Eledim.
3. Neptün dünyadan bakıldığında görülmemektedir. Çünkü oldukça soluk bir gezegendir. Dünyadan bakıldığında Neptün'ün görülmemesinin nedeni ne arkadaşlar? Oldukça soluk olması. Dolayısıyla burada bir yargı, bir durum nedeniyle birlikte verilmiştir. Cevabım C şıkkı. Dördüncü cümleyi de kontrol edelim. Teleskop ile bakıldığında ise yeşilimsi renge sahip disk biçiminde bir gezegen olduğu görülür. Dördüncü cümlede de herhangi bir neden söz konusu değil. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. 12. ve son soruya geldik. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde örneklendirme yapılmıştır? Bakalım. 1. Yazıyı keşfeden insanlar bu büyük keşfin heyecanıyla olsa gerek çevrelerinde gördükleri birçok sert nesnenin üzerine yazmışlar. Burada arkadaşlar herhangi bir örneklendirme söz konusu değil, eledim. 2. Söz gelimi Çin'in Jiahu bölgesi sakinleri şu ana kadar bulunan en eski yazıyı kaplumbağa kabukları üzerine yazmışlar. Bakın burada ilk cümlenin örneğini verdi. Dolayısıyla cevabım 2 olmalı. Diğerlerine de bakalım. 3. Eski bir mezardan çıkarılan 8600 yıllık yazılar bunlar. 4. Daha farklı yazı araçlarının ortaya çıkması ise biraz zaman almış. Burada da herhangi bir arkadaşlar örneklendirme yok. 3 ve 4'te sadece B şıkkında verilen ikinci cümlede örneklendirme yapılmıştır. Dolayısıyla cevabım Bursa olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, bu videoda 5. sınıf Türkçe dersi kazanım kavrama testlerinden 5.sini çözdük. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kafanıza takılan noktaları her zaman yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.